Evet, devre arasıyla karşı karşıyayız. Şok bir gol yedik. Evet, <laughs> Punk. Punk time yazmış. Rezillik demişler. Rafa eskisi gibi değil. Bitti. Evet, ilk yarı bitti. Koskoca Beşiktaş'a Demir Ege gol atıyor. Maalesef evet, Demir Ege. Biz ne izliyoruz ya? Bu ne abi? Of, rezalet. Şu an kimse oynayamıyor. 8-0-9-0 diyenler nerede bir görebilir miyiz? Berkaycığım ya. Herkesin morali bozuk zaten. Yani herkesin morali bozuk. Seni bir geçici olarak bir gönderelim 24 saat. Kusura bakma. Yani herkesin morali bozuk. Kaçırdım ne oldu? Hana, İbrahim, selamünaleyküm, rahat olun, maçı alırız. Problem değil. Başlangıç böyle olmaması lazım. Ama şöyle bir şey var. Ben başlangıcın böyle olacağını düşünüyordum zaten. Çünkü atak başlayabilirlerdi ama dakika bir gol bir oldu. Abi ışıklar iflas etti. Hayır. Ha, arkadaki ışık iflas etti. Onu yarın düzelteceğim. Takımda 15-16 kişi gitsin. Serdar Başkan Kanat Aslan'a. Evet, şimdi ben Twitter'da da arada takip ettim. Twitter'da arada değerlendirecek bir şey yok. Evet, yok. Twitter'da arada şunu konuşacağım. Takım zaten belli olan bir takım. O Beşiktaş muhabereleri başladı. Serdal Adalı değil, hocaya sallamaya. Haklılar. Sallayabilirler. Bu hocayla Hacı hocayla olmaz. Rafa bitmedi de. İkinci yarı bakın maça. Her şey düzelebilir. Bu takım ilk 5'e girsin, öpün başınıza koyun. Heh. Şimdi hoca değişecekse bu takım düzelmeyecek değil mi? Hocayı göndereceğiz. Belli oldu. İstiyorlar yani hocayı göndermek. Hocayı gönderelim. Sonra başkana gelecek zaten sıra. Bu ne Murat abi? Vallahi hiçbir şey diyemiyorum yani. Eyüp maçı var abi. Yormuyorlar kendilerini. Ya bu takım böyle zaten arkadaşlar. Bu takımın değişmesi lazım.
0 puan ile başlardık. Bu rezillik nedir Ole Hoca? İşte Ole Hoca gitsin artık değil mi? Can Akdoğan. Abi başlangıç niye böyle? 4-1 fark olduğu için ilk de bizimkiler rahat takılıyordu. Yok, onunla ilgisi yok. Evet, gol yediğimize utanmaz. Yani ben bu maçtan gol yiyeceğimizi bile düşünmedim. Hepsi gitsin. Başkan da gitsin benim gözümde o zaman. Hepsi gidecekse başkan da dahil gitsin. Aleykümselam. Hiç memnun değilim. Çok sinirli Murat abi. Aynen öyle. 2 gol de Paulista yüzünden geldi. Evet. Engelli Hakan Sarıgöl'ü. Engelli 24 saat gönder Hakan Sarıgöl'ü. Gerek yok. <laughs> Arroyo çöp. O çöp, bu çöp. Ona çöp, buna çöp diyoruz. Hoca gitsin. Hoca da gitsin. Takımda 6 kişi eksik ve diğerleri de oynamıyor. Rafa'yı gören var mı? Rezillik. Artık hocaya bir şey diyebilir miyiz? Diyebilir miyiz lütfen? Diyelim. Hoca gitsin. Hocanın sistemi yok, oyunu yok. Şu kadroya ben Sergen'in gelmesini isterdim veya başka bir hocanın gelmesini isterim. Onu da gönderelim. Ben transfer istiyorum. Cezadan Orkun sen amatör maçlar kendini göstermiyorsun. Ligde ne yapacaksın demiş. Devlet memuru bir adam Solskjaer. Gitsin. Hoca gitsin. Rafa da patladı. Böyle bir futbol yok. Böyle bir oyun yok değil. Durun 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 durun. Aşağılarda kaldım. Ama hepimiz sinirliyiz tamam. Batu Bey geçen hafta ama geçen hafta arma ve forma hariç herkes gidebilir demiştim. Şimdi herkes direkt gitsin diyorum. Diyorsan elinde Fener adam ararmış. Elimizde Fener sahada topu arıyoruz. Bence başkan da gitsin. Herkes gitsin. Paralı başkan gelsin. Hoca, futbolcular ve başkan da gitsin. Hüseyin Yücel yok, daha paralı istiyorum. Hüseyin Yücel de yetmez bize. Yok. Ben çok paralı adam istiyorum. Kevgir yaparlar. Fenerbahçe hep hüsran. Durun yetişemiyorum vallahi. Kötü oynadık, takım çöp. Hepsi gitsin. Başkan da gitsin. Çünkü hocayı göndereceğiz. Ondan sonra başkan gidecek zaten. Şimdiden gitsin başkan. Ali Koç gelsin. Fenerbahçe Kerem'i alamadı abi. Alamasın. Biz de almayalım. Abi matematiği nasıl soru çözüyorum, yardım eder misin? Ederiz Kerem. Koçlardan biri o zaman. Vallahi ben paralı istiyorum o zaman. Ben paralı. Hoca gidecekse sonra da başkan gidecek. Sırada başkan var. Hocanın kalkanı başkanın kalkanı hocadır. Hoca da başkan da gitsin. Hoca başkana saygı duyana artık saygı duymuyorum. Bak başkan da gidecek. Çünkü sıradaki hoca olacak. Başkan olacak. Onun için şimdiden gönderelim. Yeni bir takım kuralım. Yeni bir başkan. 40 milyon Sancho mu? Sancho'yu indireceksin buraya o zaman. Futbol takımını kapatmayacağız. Öyle bir şey yok.
Sana verdiler bu 15 milyon. Orası da öyle zaten de. Taraftar kötü yuhladı valla. Ben 3'ü de bekliyorum. Taraftar da yuhlamaya başladı ya. Bu takım kendi eskiden nasıldı? İnönü'de inanılmaz şekilde taraftarla maçları alıyorduk. Şunu kapat. Ama şimdi takım oynayamıyor İnönü'de. Kerem'i aldık diyordu adamlar. Kim diyor? Fenerbahçe diyor değil mi? Galatasaray başkanı mı alalım? Hayır. Onu da kovalayacaklar. Evet, Hakan Sarıgül'ü engelleyelim lütfen. Engellemediniz galiba. <laughs> Bir 30 dakika elleyelim. Engelleyelim Hakan Sarıgöl'ü. Ortalığı karıştırıyor. Ortalığı Hakan Sarıgöl. Biz rahat rahat şimdi konuşacağız. HT Spor'da kimin maçı var kanallarda bulamadım Beşiktaş'ın maçını. Valla Beşiktaş yok. Dakika bir gol bir. Rezillik demiş. Ya şu kanatları getirsin artık başkan. Ben başkanın da gitmesini istiyorum. Bu niye böyle olmadı? Takım satılsın. Hayır. Öyle bir şey yok. Sarp Azerbaycan'a da selamlar. Vallahi transfere gerek yok. En az 7 sağlam adam lazım. Alamayacağımıza göre hiç öyle kanat falan gerek yok. Evet. Başkan da gitsin. Hava değişmesi lazım. Takım satılsın Araplara. Yok, hayır. Öyle bir şey yok. Çok övülen Orkun Muya parkında çöp. Defans çöp. Her dakika başkan değişmez. Başkan kulübün en büyük kişisidir abi. Şu takımda kötü dediğimiz herkes eski yönetim oyuncuları. Bence Şenol Hoca gelmeli. Hoca ile değişecek mi? Hem bak dediğin ilk cümle farklı, sonra gelen farklı. Takım değişsin, Şenol Hoca gelsin. Yok ya, Şenol Hoca bu takıma gelsin yiyorsa. Sergen yiyorsa bu takıma gelsin. Abi insan utanma duygusu olur ya. Gelen taraftar için oynar. Vallahi taraftar da kusura bakmasın. Stat boş. Stat boş. Fikret olman lazım bu takıma 2-2-4. Bu akşam özelde konuşalım. Bu kadar kötü oynamanın sebebi nedir? Herkes mi çöp? Hayır. Peki teknik direktörün sorun nedir nedir? Yani teknik direktörü gönderirsek sıradaki başkan olacak. Başkan da şimdiden gitsin ki Kasım'ı şey yapmayalım. Kaybetmeyelim o zaman. Bu hocada taktik yok. Futbolcular çok iyi. Hocada taktik yok dersek tamam. Ama futbolcular çok kötü deyip hepsi çöp deyip hocada taktik yok ben diyemiyorum. Ben diyemiyorum hala. Hala diyemiyorum. En fazla 7. Bak. Başkan niye gitsin abi? Gelen gideni aratıyor.
Gelen gideni aratıyor. Bundan sonra gelen de aratmayacak birisi olması lazım. Paralı birisi gelsin diyorum. Takımı komple değiştirecek paralı birisi. Ben başkanım abi. Ondan sonra ben geleyim. Ne fark ediyor? Serdal Adalı ile benim aramda ne fark olabilir? Ben daha da iyi yaparım. Niye yaparım biliyor musun? Ben giderim ya, toplarım şu zenginlere bir gidelim bakalım. İnşallah valla ben de yeriz diyorum. Yani geçmeyelim. 2-3 tane daha yiyelim. Başkan da gitsin abi. Başkan. Önce başkanı göndereceğim ben. Hocam hoca herkes gönderiyorsa sırada başkan olacak. Sıradaki adam başkan. Baştan gitsin bari. Kurtaramaz yani. Bu başkan bunu yapamayacak, anladık. Ben de başkan gitsin diyorum. Malzemeci de gitsin çöp. Hepsi çöp gitsin. İyi gün taraftarlara. Şenol gelse ne olacak Allah aşkına, adam gelmeyeceğim demedi mi? Abi şu takıma getireceksin. Kim gelmek istiyorsa, kim bir tarafı yiyorsa, hangi hoca yiyorsa gelsin bu takımı düzeltsin. Gelsin bu takımı düzeltsin. Elin kasabından manavından 2 gol yiyoruz. Ligde elek ederler bu defansı. Ederler. Bırakın o gelsin bu gitsin, takım daha oturacak. Ole izliyor kenarda ruhsuz. Bu adamlar döve döve Sergen mi adam edecek? Şenol Hoca mı adam edecek? Edemez abi. Bu takımı adam edemez kimse. Kimse edemedi şimdiye kadar. Sergen iyilerini falan takımda şampiyon oldu. Ama bu taraftara yoktu. Bu taraftar statta yoktu, o zaman yaptı. Bu taraftar Sergen'i de yerdi o zaman. Başkan gidecek istemiyoruz başkanı. Ben başkan istemiyorum. Ben söyleyeyim bundan sonra. Hani birileri gidecekse başkan gitsin istiyorum ben. Önce başkan gitsin. Ondan sonra hocayı mı gönderir, futbolcuları mı gönderir? Kim gönderirse göndersin. Ben başkan gitsin diyorum. Murat Ülker. Serdal Adalı parasız mı abi? Ne yaptı ki? Futbolcular kötü ama hoca sıfır. Ben bilmiyorum hocayı. Oynamıyorlar. Büyü mü var abi? Büyü varmış. Araçta varmış. Toplarım gençleri. Vallahi gençleri oynat daha iyi. Şu formla 11 çıkarıp bir ay antrenman yedirsek bunlardan iyi oynar. Aynen öyle. Ruhu olur ya. Ruhu olur bir kere. Birileri gönderecekse ben başkanı gönderiyorum arkadaşım. Yerli hoca şart. Ama bu takıma gelsin. O yerli hoca sıkıyorsa bu takıma gelsin. Zafer, zafer. Umutları bırakmayın. Hemen umutları bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz. Birileri gönderiyor ya. Ben de başkanı gönderiyorum. Ben de başkanı istemiyorum o zaman. <laughs> Hoş geldin. Demir Ege gitsin. Hocam maç başlayınca yayını kapatacak mısın? Kapatacağım. Abi relax olun. Bu gidişle 3 gol daha yiyeceğiz. Ama buna Allah'ın aşkı valla yazık. 3 gol daha yersek başkan da gider. Ya bir takım her şey kötü olur anlarım. Ulan tercümanı bile kötü demiş. Her şey sinir ediyor değil mi? Morali bozuluyor insanın. Murat Ülker. Boş ver Murat Ülker'i.
Takıma Amorim bile gelse düzelmez. Kimse düzeltmez. Çağdaş Atan'ı getir. Yeminle iki gömlek daha iyi oynamazsak ben bir şey demem. Ben hayır. İki gömlek bu takım oynamaz abi. Çağdaş Atan'la da bu takım oynamaz. Öyle gerçekten. O zaman hocayı gönderelim. Bence hemen gönderelim. Bence hemen yarın gönderiyoruz. Yensek bile şu takımı. Muçi giriyor. Uduokhai giriyor. Rashica'yı alsın gitsin. <laughs> Nuri Şahin gelsin. Yok. Transferler geç kaldı. Ben başkanla. Şimdiye kadar transferler gelseydi keşke 10 Temmuz'da indirseydi ya. 10 Temmuz'da bitirseydi transferi. Bana ne abi? Hiç olmayınca bu takım yine öyle. Ne kadar kötü olabilir ki? Öyle kızmıyor. Başkan giderse kim gelecek abi? Zaten zengin. Yok. Kimse yok işte. Ben de ondan diyorum. Kurt Zouma. Demir Ege bu kulübü bitirdi, buraya yazıyorum. Demir Ege'li olmaz. Başkanlar, oyuncular, hocalar, hatta tribün taraftarı bile değişti ama sonuç alınamadı. Bence camianın yapısında sıkıntı var. Değişmesi gereken şey bu. Evet bu işte. Orkun yerine Elliot alsaydık be. Murat Ülker Fenerbahçe. Ondan olmaz zaten. Mustafa 1903. Her yıl başkan değiştirmektense satsınlar takımı daha iyi. Aynen o da doğru. Ama ben değil. Taraftara versinler. 5-3 bu ne maçtan kaça, bu ne kaçtan kaça geldi. Rafa'da sorun var, yakında öğreniriz. Birileri gidecek abi. Futbolcu gitmiyorsa o zaman hocayı göndereceğim, başkanı göndereceğim. Futbolcuyu gönderemeyen başkan gidecek o zaman. Ben de gördükçe ben de başkana şey oluyorum. Başkan gitsin diyorum ben de o zaman. Birileri gidecekse ben önce başkan gitsin diyorum. Hocayı bile gönderemedi derim. Hocayı bile gönderemedi. Ligin sonunda gönderecektin hocayı o zaman. Ben başkana çok güveniyorum. Muhtemelen yarın hoca gider. Cumartesi pazar 3-4 transfer iner. Biz de her şeyi unuturuz. Abi 2-1 oldu maç. Unuttuk zaten. Taraftar unutuyor hemen. Unutmayalım işte. Sorun orada. Unutmamamız lazım bir şeyleri de. 2 gün sonra yine biz istifa diyeceğiz. Başkana da diyeceğiz. Hocaya da diyeceğiz. Bak stat bomboş. Bomboş. Beşiktaş Eyüpspor maçı Halil Umut Meler'i vermiş. Nana yedik. Al işte bak. Hazır böyle takıma Haluk Umut Meler de bir şey yapar. Taraftar da ses çıkarmaz. Başkan da ses çıkarmaz. Orada da doğrarlar. Bunları zaten Serni Merni çoktan alacaktı. He, şimdi de hocayı gönderecekti. Şimdi hocayı gönder, kim gelir? Hiçbiri gelmez. Evet, Serdar Topraktepe bu kadar oynatıyordu zaten. Uduokhai giriyor, Muçi giriyor. Kim çıktı?
Övdüğümüz 2 gün yaşıyor. Arıyor dedik, bir tane orta yaptı o kadar. Rahmi Koç, Beşiktaş'la Murat Ülker işbirliği. Rahmi Koç. Rahmi Koç. Quaresma İstanbul'a gidiyormuş. Gelmişken sözleşme imzalasınlar. Rashica'dan iyi oynar. Evet. Ha, bu takım değişmesi lazım. Hepsi parayla dövecek adam var. Evet o gelsin abi. İndirecek. Sancho mu Pancho mu neyse indirecek abi. Yıldız oyuncu dersen biz de bekleriz böyle. 10 Temmuz'da bitirdik diye şov yapılıyor. Bize işe bak. Bitirseydin kardeşim, bu takımı bitiremiyorsan biz de umutla bekliyoruz ama sen bu takımı bitiremiyorsun. Bu takımı yok edemiyorsun. Vallahi Demirören gelsin ya. Demirören gelsin. Boş ver. Parayı kıyacak, gelecek, alacak takımı. Eski hatalarını yok etmesi için Demirören gelsin hadi. Yazık ya. Paulista var. Kimi çıkardı? Paulista'yı mı çıkardı? Mesela bu maçta çıkar Paulista'yı. Koy Udaka'yı. Paulista mı çıktı acaba? Kim çıktı? Muçi giriyor. Paulista. Paulista, Uduokhai. Daha lige başlar hedef Ziraat Kupası. <laughs> Abi bu Rashica'dan ne var? Arıyor çıkıyor, Muçi giriyor. Arıyor mu çıkardı? Son dakika Beşiktaş Jimnastik kapatılmıştır. Yok. Mert'te de sıkıntı var. Maç başlıyor. Ben gidiyorum. Burada Jurasek mi çıktı? Jurasek çıktı. Arroyo çıktı. Neyse maçtan sonra inşallah güzel haberlerle burada oluruz. Muçi sola atarsa oynayamaz. Bakalım nerede oynatacak? Uduokhai futbol kaliteli futbolcular oynuyor. Çöplerle hiçbir şey olmaz. Evet. Hiçbir şey de oynatamazsın. Jurasek çıktı evet. Hadi maçtan sonra görüşürüz. Eğlenirsek sövmeye mi geleceğiz? Ha, moralimiz bozuluyor böyle. Birbirimizi gaza getiriyoruz böyle. Ona sövüyoruz, buna sövüyoruz. O gitsin, bu gitsin. Başladı, maçtan sonra görüşürüz. Maç sonunda.